Yapmamız gereken tek bir şey var. Buradaki hisselerimizden vazgeçip feragat etmemiz. Projeye devretmemiz.
Al feragat edeceğim. Gel buradan feragat, buradan da feragat, buradan da feragat. Türlü türlü feragat ediyorum. Gel al feragatlarımı al gel. Ya sen ne anlatıyorsun? Burası benim babamın parkı ya. Ya babam burayı bana bıraktı, ben de sana burayı feragat edeceğim. Yok ya. Döşe üstüne tesisleri diye ben feragat edeyim. Oh.
Oo.
Ya Çin'e gidiyor evladım, Çin'e gidiyor ya.
Ya Çin'e gitsin isterse Tokyo'ya gitsin. Gitsin. Şimdi bu deli deli konuşacağım arkadaş. Basın gibi mi?
Çin fason olmasın.
Hiç merak etmeyin, en iyilerle çalışacağız. Değerli İstasyon Mahallesi sakinleri, siz akıllı uslu insanlarsınız. Ne düşüneceğinizi, ne karar vereceğinizi iyi bilirsiniz. Bunu değerlendirin, düşünün derim ben. Bakın dünya değişiyor, dünya gelişiyor. Benim aylaklıkla işim olmaz.
Sana şey yaptı.
Ulan iblis, ulan deli, manyak, gözünü para bürümüş, geri zekalı. Sen ne anlatıyorsun ya? Bu insanları kandırabilirsin de beni nasıl kandıracaksın acaba?
Oo.
Sen buraya hiçbir şey yapamayacaksın. Allah senin bin türlü belanı versin. İnşallah Çin'e gidersin de Çin'den geri dönüşün olmaz. Allah senin bin türlü belanı versin. Bagajlarda dönesin inşallah. O ellerin böyle büzüşüp burnuna girsin de senin yüzünü kabak tutanlar görsün.
Donarım ya bagajda.
Allah'ım inşallah.
Mutlu ol yeter.